Coşkunöz Holding yatırımı ile İHA sektörüne yeni bir soluk kazandıran Türkiye'nin yenilikçi İHA üreticisi UAVERA, Türk Hava Kurumu Teknik A.Ş eğitim amaçlı İHA satışı gerçekleştirdi. Son teknoloji Çağatay VTOL eğitim insansız hava aracı, yapılan törenle Türk Hava Kurumu Teknik envanterine girdi. Türkiye'nin milli gururlarından Coşkunöz Holding yatırımı İHA üreticisi UAVERA, son teknoloji insansız hava araçlarıyla önemli satış başarıları yakalıyor. Daha önce Emniyet Genel Müdürlüğü ve Türk Hava Kuvvetleri envanterlerinde kullanılan Çağatay VTOL İHA, Türk Hava Kurumu Teknik THK Teknik envanterine de girdi. UAVERA ile THK Teknik arasında yapılan sözleşme doğrultusunda bir adet Çağatay insansız hava aracı, gerçekleşen sertifika töreni ile THK Teknik'e teslim edildi. Sözleşme kapsamında İHA için simülasyon sistemi de bulunuyor. Eskişehir THK İnönü Havacılık Eğitim Merkezi Başkanlığı'nda gerçekleştirilen törene UAVERA Havacılık Sistemleri Genel Müdürü Ünver Şahin, THK Teknik Uçak Bakım Genel Müdürü Cemal Balıkçı, İHA 2 sertifikası alacak pilot adayları ve her iki firmanın yetkilileri katıldı. Törene katılanlar, yapılan uçuş gösterisiyle Çağatay İHA'yı havada izleme olanağı da buldu.